Herkese merhabalar. Lezzetli Tatlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şerbetini tam çeken ve çıtır çıtır bir baklava tarifi hazırladım. Hem de hazır yufkalarla. Buyurun yapımına geçelim. Baklavamızın yapımına şerbetini hazırlamakla başlayalım. Şerbeti için uygun bir tencereye 3 su bardağı toz şeker ve 3 su bardağı suyu alıyorum. Şeker ve suyu tencereye aldıktan sonra karıştırıyorum ve kaynamasını bekliyorum. Kaynayıp fokurdamaya başlayınca orta ateşte tam 15 dakika boyunca şerbetimi kaynatıyorum. Bu tarifte kullanmış olduğum su bardağımın ölçüsü 200 mililitredir. Şerbetimi tam 15 dakikadır kaynatıyorum. Şimdi ocağın altını kapatıp kenara alacağım ve soğutacağım. Şerbetimizin buz gibi soğuk olması gerekiyor. Şerbetinizi çok önceden de hazırlayabilirsiniz. Şerbetimiz soğurken biz de hemen baklavamızın yapımına geçelim. Baklava için bir paket hazır baklavalık yufka kullanıyorum. Bugün sizlere en kolay, en lezzetli ve en çıtır baklava tarifi vereceğim. Yufkaları tezgaha açtıktan sonra 3 tane yufkayı üzerinden alıyorum ve diğerlerini kenara alıp üzerlerini bir bezle örtüyorum. Mutlaka üzerlerini kapatalım ki kurumasın. 3 adet yufkayı tezgaha aldıktan sonra eritip soğutmuş olduğum 200 gram tereyağından 1-2 yemek kaşığı kadar yufkanın üzerine gezdirip bir fırça yardımıyla yufkanın her tarafını güzelce yağlıyorum. Yufkaları tek tek yağlamıyoruz. Üçerli gruplar halinde yufkaları alıyoruz. Sadece en üstteki yufkayı güzelce yağlıyoruz. Şimdi de en uç kısmına çekilmiş ceviz ekliyorum. Sizler dilerseniz fıstık ya da fındık da kullanabilirsiniz. Cevizi ekledikten sonra şimdi de yufkalarımızı rulo yapıp sarıyoruz. Bu yufkalarla baklava yaparken dikkat etmeniz gereken çok önemli bir nokta var. Mümkünse baklava yapacağınız zaman pencereleri kapatın, hava sirkülasyonu olmasın ve bekletmiş olduğunuz yufkaların üzerini mutlaka bir bezle örtün ki kurumasın. Çünkü çok çabuk kuruyor ve kuruduğu zaman da sarması çok zorlaşıyor. Buna dikkat etmeniz lazım. Bir paket yufkamız bitene kadar her defasında 3 tane yufkayı alıyoruz. En üsttekini güzelce yağlayıp cevizini yerleştiriyoruz. Daha sonra sarıp rulo yapıyoruz ve kenara bırakıyoruz. Rulo yaptıklarımızın da üzerini mutlaka kapatalım.
Yufkaları sararken de yine dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Ne gevşek olsun ne de çok sıkı saralım. Eğer sıkı sararsak içerisi kuru kalır. Gevşek olursa da bu defa da şekli bozulur. Bunlara lütfen dikkat edelim. Bütün yufkalar bitene kadar aynı işlemi uyguladım. Şimdi de 40'a 35 ebatında bir baklava tepsisine hazırlamış olduğum ruloları diziyorum. Daha sonra üzerini yağlayıp dilimleyip fırına göndereceğiz. Yapımı bu kadar basit. Ben çekim yaptığım halde 20 dakikada bu baklavayı hazırladım. Emin olun yapımı çok çok kolay. Tek tek yufkaları yağlamayla uğraşmıyoruz. Çok kısa bir sürede baklavamız hazır oluyor. Şimdi bütün ruloları tepsiye dizdim. Üzerine bir su bardağı sıvı yağ gezdireceğiz. Bir fırça yardımıyla yufkaların her tarafına güzelce yağımızı sürelim. Yufkalarda hiçbir şekilde kuru bir yer kalmasın. Buna lütfen dikkat edelim. Bu tarifimizde toplamda 200 gram tereyağı, tereyağını yufkalara sürdük. Üzeri içinde bir su bardağı sıvı yağ kullanıyoruz. Lütfen vermiş olduğum ölçülerin dışına çıkmadan bu tarifi mutlaka yapın. Lezzetine ve kolaylığına sizler de şaşıracaksınız. Bir su bardağı sıvı yağın hepsini bir fırça yardımıyla kuru yer kalmayacak bir şekilde güzelce yağladıktan sonra şimdi artık dilimliyorum. Dilimlerken dilediğiniz büyüklükte dilimleyebilirsiniz ama sizlere tavsiyem çok fazla küçük dilimlemeyin. Ben tepsiyi uzunlamasına önce ikiye, daha sonra da her bir parçasını ikiye keserek dilimledim. Bu şekilde gayet güzel oldu. Baklavamızı dilimledikten sonra şimdi de önceden ısıtmış olduğumuz 170 derece alt üst ayarda fırına pişmeye gönderiyoruz. İlk etapta 170 derecede 40 dakika boyunca pişiriyoruz. Güzelce kabarmaya başladıktan sonra fırının derecesini 190 dereceye getiriyoruz ve 15 dakikada üzeri nar gibi kızarana kadar pişirmeye devam ediyoruz. Toplamda 55 dakika boyunca pişiriyoruz. Tabii pişme süresi herkesin fırınında farklılık gösterebilir. Lütfen buna dikkat edelim.
Baklavamızı fırından çıkardıktan hemen sonra hiç soğumasını beklemeden buz gibi şerbetiyle buluşturuyoruz. Baklavamızın sıcak, şerbetimizin de buz gibi soğuk olması gerekiyor. Bütün şerbeti baklavanın üzerine döktükten sonra oda ısısına gelene kadar bekletiyoruz. Bütün şerbetini çektikten sonra üzerini süsleyeceğiz. Daha sonra da sunuma hazırlayacağız. Ben süslemek için toz fıstık kullandım. Sizler dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Ve artık baklavamız servise hazırdır. Yapımı gerçekten çok kolay ve bir o kadar da lezzetli. Şimdi sizlere çıtırtısını da göstereceğim. Aynı zamanda şerbetini de çok güzel bir şekilde çekiyor. Bu arada şunu da belirtmek istiyorum. Benim vermiş olduğum şerbet ölçüsü tam denk geliyor. Ama eğer siz biraz daha şerbetin bol olmasını istiyorsanız bir su bardağı şeker ve suyu arttırarak ilave edebilirsiniz. Ben 3'e 3 kullandım. Sizler 4'e 4 kullanabilirsiniz. Ama bence bu şekilde tam ideal oluyor. Baklavamızın çıtırtısını da duydunuz. Hem şerbetini çok güzel bir şekilde çekmiş, hem çıtır çıtır hem de dünyanın en kolay baklavası. Bu bayram mutlaka bu tarifi deneyin. Sizler de lezzetine ve pratikliğine şaşıracaksınız. Bugün de bir tarifimin daha sonuna geldim. Bugün sizlere hazır baklavalık yufkayla yapılabilecek en kolay ve en lezzetli baklava tarifini hazırladım. Bu tarifi şimdiden yapıp deneyecek olanlara afiyet şifa olsun. Denedikten sonraki yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Beni buraya kadar sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere.